Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Maşa ve Koca Ayı'nın oyun setlerinden açmak istiyorum. Ben bu iki seti görünce çok beğendim. İkisini de almak istedim. Çünkü Maşa'nın böyle bebeklik halini hiç bilmiyordum. Maşa hep böyle gördüğümüz gibi daha büyümüş ve afacan yaramazlıklar yapan haliyle görünüyordu. Hatta filmde de öyle. Belki böyle bebek olduğu bir bölüm vardır ama ben onu izlemedim. Şimdi açacağız. Bir görelim nasıl olduğunu, sonra da güzel oyun kuralım. Evet, işte oyuncaklarımızı çıkarıyoruz. Maşa'nın simidi ve mayolu hali çok da tatlı. Yine afacan afacan bakıyor bize. Yaz geliyor kızlar ve ben Maşa'yla harika oyunlar oynayacağım. Maşa'nın böyle havuza girdiğini düşünsenize, çok zevkli olacak. Belki Chelsea ona eşlik edebilir. Yani Chelsea bu arada bizim oyunlarımızda Ceren adında. Şimdi kurbağa şeklindeki bu güzel havuzu açıyorum. Bakın, içine su dolduracağız. Ve buraya bastığımızda su kurbağanın ağzından çıkıyor olacak. Ve burada da Maşa'nın kumla oynayabileceği kova, kürek ve tırmığı var. Çok güzelmiş tırmık ve küreğimiz. Onları da havuzumuzun yanına koyalım. Şimdi diğer oyuncağımızı da açalım ve oyunlarımıza başlayalım. İşte Maşa'mızın bebeklik hali. Aslında Maşa, bakın ikisi aynı boyda, sadece bebek kıyafetleriyle bir şortu var ve bir şapkası var. Elinde de emziği var. Galiba Maşa bize burada da şaka yapıyor. Yine bir planı var bence. Böyle bebek kıyafetleri giymiş ama yatağı yine büyük bir yatak. Şimdi iyice görelim. Şapkamız var. İstersek çıkarabiliriz şapkasını. Maşa'nın bizde olan diğer kıyafetlerinden üzerine giydirebiliriz ya da dikebiliriz. Bacaklarını oynatabiliyoruz, kollarını oynatabiliyoruz. Bir emziği var kalp şeklinde ama ağzında bir delik yok. Yani onu sadece elinde tutabiliyor. Yatağımıza bakalım. Beyaz güzel bir yatağımız oldu. Yastığımız var ve bir örtümüz var. Yastıkla örtüyü birbirine dikmişler. Onu biz çıkarabiliriz. Böylelikle üstünü örter. İşte maşayı buraya yatırırız ve üzerine örtebiliriz. Şimdi maşanın bu güzel havuzuna su koymak istiyorum. Bakın kurbağanın ağzından su çıkıyor.
Bu Maşa için şahane bir oyuncak bence. Şimdi sevgili Maşa'yı bu havuza koyalım.
Oo, su biraz soğukmuş. Ama şimdi alışırım. La la, harika bir gün. Ah, şöyle uzanayım bari. Oo, havuz şahane. Kurbağanın ağzından da sular geliyor. Yaşasın. Çok eğlenceli. Hey arkadaşlar, ne kadar da güzel bir havuzmuş bu. Ay, yazın bu güzel günlerinde gerçekten müthiş oldu bu serinlemek. Ay hakikaten harikaymış. Tam bir parti havası. Şu koltuğa bakın, dalıyor. Ay korkularını yendi. Şahane oldu. Ay iyi ki gördük yahu burayı. Müthişmiş. Hadi yüzelim arkadaşlar.
Evet, doğrusu çok güzel bir havuzmuş. Ben de çok bayıldım. Ha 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 ha.
Oh, ay, ekmek tarafım eriyor ama yani sıcaktan eriyeceğim burada erimesem. Muhteşemmiş. Ay hava ne kadar güzel. Benim tatlı havuzum şimdi çok güzel olmuştur. Suyu ılık olmuştur. Üşümeden girerim. Ay harika olacak. La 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 la. Aa, o da ne? Ah, havuzumu basmışlar. Hey, siz de kimsiniz? Siz kimsiniz diyorum size. Çıkın çabuk. Burası benim havuzum.
Hey, bu havuz boştu. Biz de arkadaşlarla gezintiye çıkmıştık ve bir dalıverelim şuraya dedik. Nasıl yani? Burası senin havuzun mu?
Evet, tabii ki benim havuzum.
<laughs> Ama biz nereden bilelim? Burasının sahibi olduğu yazmıyor ki bir yerde. Biz de girebiliriz. Bence burası halka açık bir havuz.
Hayır değil. Burası benim evim. Evimin bahçesi. O havuz benim. Çıkın lütfen.
Aa hayatım, olur mu ama biz bu yoldan yürüyorduk ve bu havuzun boş olduğunu gördük. Ah, biraz serinleyelim. Kötü mü yani?
Evet kötü. Şimdi bana girecek yer kalmadı.
Aha, olur mu hiç öyle şey? Hadi gel sen de hep birlikte havuza girelim. Ay çok eğlenceli olur. Hem ben de su fışkırtmaya basarım. Hepimiz eğlenmiş oluruz.
Aa, evet aslında fena fikir değil. Yalnız oynayacağıma arkadaşlarla oynarım. Tamam hadi atlıyorum o zaman. Dur şu simidimi çıkarayım da yer kaplamasın. Kovamı küreğimi de şöyle bırakayım. İyi oldu aslında buraya gelmeniz.
<laughs> Tabii ki iyi oldu. Hadi cumburlop dalıver şuraya.
Ay dur dur gıdıklama beni ya. Çok eğlenceliymiş hep birlikte oynamak. Hey Tako, Tako. Oo, çok ıslanmışsın Tako. Nasıl kuruyacaksın seni, nasıl yiyeceğiz bilmiyorum. Ay parti şapkası, gıdıklama beni diyorum. Herkes hazır mı? Şimdi su fışkırtma zamanı.
Ah, eski günleri o kadar özlüyorum ki. Şöyle bebekliğime geri gitsem, annem gelse beni sevse ya da koca ayı gelse beni sevse ne kadar güzel olurdu. Ah bebeklik günlerim ah. Ah, neyse hadi uyuyayım, belki rüyamda bebekliğimi görürüm. Agu, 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 agu. Anne bana süt ver. Aa, ben yine bebek olmak, benim dilek gerçek olmak. Aa, anne, anne.